Bir yaş daha atıyoruz ha. Kaç oldum acaba? Çok merak ediyorum. Bir şey var. Belli bir yaştan sonra insanlar NPC'ye dönüyor. Bak fıkra sevmem. Anlatanı da sevmem. Yarın benim doğum günüm. Hem tatlıyım hem atlıyım. Bir bar taburesi. Herkese günaydın. Burası Rakun on the Road. Rakun'un kanalındasınız. Günlerden neyse ne. Ne bileyim ben. Fark etmişsinizdir. Yarın benim doğum günüm. Gerçi videoyu hangi gün izliyorsunuz ondan da çok emin değilim ama şöyle yapalım. Bütün hafta benim Rakun doğum şenlikleri olsun ya. Rakun'un doğum şenlikleri haftası. Girişte şöyle bir uyarı yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz yarın benim doğum günüm. Bunu artık üzerine basa basa herkes de yer edecek bu. Şimdi aranızdan hediye alalım, şey yapalım diyen arkadaşlar var. Ben doğum günü sevmem ama hediye severim. Aşağıya açıklama kısmına bir hediye listesi bırakıyorum. Oradan artık gönlünüzden ne koparsa seçip bana gönderebilirsiniz. <laughs> Şaka değil ha, cidden yazdım aşağıya. Güzel bir listem var. Vay be, bir yaş daha atıyoruz ha. Kaç oldum acaba? Çok merak ediyorum. Ya böyle yaş almak, yaş atmak, yaş almak mı atmak mı? Bilemedim de. Fena da değilmiş ha. Gerçi aşırısı biraz aşırı oluyor. Bu aralar biraz fazla yaşlı insanlarla haşır neşir oluyorum. Yani yaşadığım yer küçük bir yer. Nüfusun yaş ortalaması 130-135 ortalaması, aritmetik ortalama. Biliyorsunuz yaşlı insanlarda da bir şey var. Belli bir yaştan sonra insanlar NPC'ye dönüyor. Böyle bilgisayarın oynattığı karakterler var ya. Bir yerden sonra ona dönüyor insanlar. Yaşlı insanlar böyle sokakta yürüyor. Dümdüz gidiyor. Sonra bir anda duruyor. Dümdüz, sabit.
Sonra bir anda geri dönmeye başlıyorlar. Geri dönüp yürümeye başlıyorlar. Bisikletçi kardeşlerimize selam verdim. Kusura bakmayın, o arada bir boşluk oldu. Selam verin insanlara. Böyle dümdüz yürüyor, duruyor. Geri dönmeye başlıyor. Bir anda geri dönüyor. Tam 180 derece dönüp tekrar aynı hızda, aynı yavaşlıkta, aynı hızda değil yavaşlıkta yürümeye başlıyor. Burada ne enteresan olmuş. Neden olduğunu kimse bilmiyor. Zaten o yaşlının en başta nereye gittiğini de kimse bilmiyor. Dağların etekleri. Ay bir enteresan yani. Neden diye bir soruyor insan. Mesela böyle dümdüz bakan yaşlılar da var. Neye baktığı belli değil. Donmuş böyle bilgisayar bir şey yapmış. Bir donmuş yani işlemci. Cevap vermiyor. Böyle fena, fena. Vallahi fena. Ama bundan daha yaşlıları da var. Hiç şey yaptınız mı ya? Böyle 150-160 yaşında birinin koluna girdiniz mi? Böyle bir yaştan sonra sünmeye başlıyor ya yaşlılar. Bir garip geliyor bana ya. Değişik bir hissiyatı var onun. Böyle sanki azıcık çekiştirsen kolunu böyle sünerek kopacakmış gibi, elinde kalacakmış gibi de bir hissiyatı var. Yani azıcık çeksem gelir gibi. Adamın çünkü koluna giriyorsun ama kemiğinden tutuyorsun. Böyle sıfır kas, sıfır yağ. Aslında var ama sen tuttuğun zaman hamur gibi bir şeye dönüşüyor. Ya bunların hepsi şaka tabii. Yaşlılarımızın ellerinden öpüyorum. Öperken sünüp elimde kalmadığı sürece. <laughs> Ay şuradan dönelim. Burası dağların eteklerine eteklerine gidiyor. Allah'ın manzaranın güzelliğine. Haydi bakalım. Ya bir de en gıcık tarafı biraz şey oluyor ya. Kendi arkadaşlarının böyle yaşıtlarının, senden birkaç yaş büyüklerin böyle kafalarının ufak ufak yallahlamaya başladığını fark ediyorsun. Böyle küçük küçük işaretleri oluyor onun. Hani yaşlı değil, yaşlanmamış ama oraya doğru bir kafalar oynamış. Öyle bir küçük hasar almış gibi bir hali oluyor. Bildin mi onu? Ya mesela benim tanıdığım, çok da sevdiğim bir abim var. Ya bu adamla çok yol yürüdük ve ben ondan çok şey öğrenmişimdir. Gerçekten böyle yaptığım işin yarısını falan ondan öğrenmişimdir. Onu izleyerek öğrenmişimdir.
Çok da severim. Tanıdığım en kafası zehir insanlardan bir tanesi. Geçen gün konuşuyoruz uzun bir aradan sonra. Bir hikaye anlattı, bir olay anlattı, bir durum olmuş. Arasında da bir hikaye anlattı. Ama hiç komik değil. Yani çok kötü bir şey anlattı yani. Sonra kahkaha atmaya başladı bu arkadaş. Bu olaydan sonra, bu kahkahadan sonra bir anda, böyle milisaniyelik bir anda dönüp tekrar bizim konuştuğumuz olaya bağlandık. Sonra aynı hikayeyi tekrar anlattı. Sonra biz konuya devam ettik. Başka konulardan konuştuk, bir şey yaptık. Sonra aynı hikayeyi tekrar anlattı ama bu sefer öfkeli bir şekilde anlattı. Yani bana mı öfkeliydi, neydi? Burası da eski okulmuş bu arada. Çok da güzelmiş. Ya bana öfkeli olduğunu zannetmiyorum. Çünkü güzel güzel muhabbet ediyoruz. Bu hikaye biraz sinirini bozmuş olabilir gibi geliyor. Bilemiyorum. Ben dönüyorum. Dönemiyorum. Amcamız var. Amcamız da dönmüyor. Amcamız gidemedi de ya. Ne dönebildi ne gidebildi. Ay. Hikayeden sonra da bir küçük öfke krizleri, bir şeyleri. Ya aynı hikayeyi anlatıp anlatıp farklı duygu durumlarıyla anlatması biraz bir küçük. Bir de aralarda anlamsızca kahkahalar beni biraz gerdi. Bir tedirgin olmadım değil. Ya bir de şey oluyor ya, belli bir yaştan sonra insanlara, bak fıkra sevmem, anlatanı da sevmem. Bütün fıkralar artık anlatıldı. Komik de değil ya. Abi şunu bir öğrenin ya, fıkra mıkra komik değil ya, kimse gülmüyor ya. Ama belli bir yaştan sonra insanlara fıkra anlatma özelliği geliyor. Yeni bir update diye düşünüyorum ya da mesela 50 yaşını geçince o kilit açılıyor olabilir. Fıkra kilidi, achievement unlocked. Fıkra kilidi açılıyor, fıkra anlatmaya başlıyor bu sefer. Her olaya ayrı bir fıkrası var adamın. Yani hiç de sevmem. Amcalarımla da selamlaştık. Ay şuna da bir basayım da devam edelim. Yani böyle şeyler yapmayın. Fıkra mıkra artık yeter de. Yani komik de değil, eğlenceli de olmuyorsunuz. Aksine daha bir itici oluyorsunuz. Yapmayın ya. Sonra Nasrettin Hoca da demiş ki ya tutarsa. <laughs> Bu arada fark etmişsinizdir. Bugün görüntüler bir değişik. Kameranın ayarlarını mıncıkladım biraz. Hiçbir fikrim yok şu an görüntünün nasıl olduğuna dair ama hiç ellemeyeceğim. Ne çıktıysa ya artık. Böyle yapıştıracağım gideceğim. Çünkü bu videoları siz izleyin diye yapmıyoruz. Bunları ben sonra kendim tekrar dinliyorum. Eğleniyorum dinlerken de. Güzel oluyor. Bakacağız. Buralar da çok güzelmiş ya. Buraları baharda bir daha geçmek lazım. Böyle her taraf yeşillenirken buradan bir geçmek lazım ya. Ay yaşlılık maşlılık. Bu kafaların yallahlaması olayı benim biraz canımı sıkıyor. Yani sevdiğim insanların küçük küçük oynamaya başlaması. Hayır bir de yalnız kalacağım diye korkuyorum. Şimdi konuşacağız edeceğiz. Olmayacak, konuşamayacağız da bir yerden sonra zaten. Biraz daha zamanı var diye düşünüyorum. İşaretler görünmeye başlamış. Oğlum geleceğinize yatırım yapın ya. Şu beyninizi kafanızı falan bir kullanın, bir şey yapın. Beyin önemli ya. Yaşlılığınıza yatırım yapın. Hatta daha da ilerisine yatırım yapın ya. Yani yaşlanıp öleceğiz sonuçta. Hepiniz öleceksiniz. Bilmeyen varsa öğrensin. Hepiniz öleceksiniz. O yüzden ilerisine, ölümden sonrasına yatırım. Mesela bak ben bir kere Cuma'ya gitmiştim. Yıllar önce. Ya baktığın zaman şimdi ben öldükten sonra sonuçta benim 2003 yılında kaydım var. Girişim yapılmış. Bir kere orada adım yazıyor. Bir kere gidilmiş. Kaydım yapılmış. SGK gibi düşün. Sigortadan emekli. Hani EYT'ler falan vardı ya. Onun gibi. Girişim yapılmış mı? Yapılıyor. İsim var orada. Yani yatırım olarak yatırım tavsiyesi böyle bir tavsiye verebilirim. Oruç falan tutun. İşte hacca gidin, zekat verin, bir şey yapın. Ay aşağıdaki hediye listesine de bakmayı unutmayın ya. Buralar çok güzelmiş. Benim çok hoşuma gitti. Geçen videodan sonra bir arkadaş yorum yapmış da yeni bir şey öğrendim ya. Bak bak manzaraya bak.
Benim tuzumun kuru olduğunu öğrendim. Sevindim, onur duydum aslında. İyi dedim ya, tuzu kuru bir insanım artık. Rutubetten çok etkilenmeyiz diye düşünüyorum. Yalnız buraya baharda tekrar geleceğiz. Bir bölüm o zaman çekeriz muhakkak. Çok güzelmiş buralar. İyi, ben acık manzaranın tadını çıkarayım da. Bundan sonra böyle kısa kısa videolar ya. Kısa diyorum da kaç dakika oldu onu da bilmiyorum hiç. Neyse, ne çıkarsa artık. Bakacağız. Öpüyorum hepinize. Bak aşağıdaki listeye bak. Bir şey yapalım, konuşalım sonra. Haydi görüşürüz. Dikkat edin kendinize.